Koymuş olacağız. Şimdi soru 1. Bir sayfa kaplamış. Ne anlatmışız bir bakalım burada. Günlük hayatımızda kullandığımız kettle, ütü, termosifon gibi cihazların içinde basit bir elektrik devresi, devre içerisinde perçinlenmiş iki metal çifti bulunur. Devre çalışırken metal çiftlerin üstünden geçen akım sayesinde metal çiftlerin sıcaklığı artmaya başlar ve genleşir. Cihaz belli bir sıcaklığa ulaştığında bu metal çifti bir anahtar görerek ne yapar? Akımı keser. Kettle, ütüdeki mantık aslında bu. Sen kettle'a su koyuyorsun, su ısınmaya başlıyor. Belli bir sıcaklık değerine ulaştığında ne oluyor? Kettle kendini kapatıyor. Niye? Bu metal çiftleri çünkü genleşiyor. Anahtar görevi görüyor. Birbirinin üzerine bindiğinde bir yönelim gösteriliyor. Bu yönelimden dolayı ne oluyor? Akım kesiliyor. Bir ütü tasarlamak isteyen mühendislerin elinde 3 çeşit metal bulunmakta. Bu metallerin genleşme katsayıları arasında bakır, çinko, demir ilişkisi bulunmaktadır. Genleşme katsayısı büyükse daha iyi genleşir gibi düşünebilirsin. Buna göre düzeneğin yüksek sıcaklıklara ulaştığında akımı kesmesi ve olası zararları önlemesi amacıyla mühendisin şu çiftlerden hangilerini seçmesi en uygundur demiş. Şimdi bir düşünelim. Bir düşünelim. Ben ne istiyorum? Bu metal çiftlerinin elektriği kesmesini istiyorum. Tamam. O zaman şöyle bir şey yaparsak. Yönelim nereye doğru olmalı? Şimdi akım buradan çıkıyor ya. Burada cihaza gidiyor. Yani şu arkadaşlar şuraya yönelse, şöyle bir yönelim yapsa. Şöyle biraz kaba taslak çizeceğim ama şöyle göstermeye çalışacağım. Şöyle bir yönelim gösterseler. Ne olacaktır? Akımı kesecektir değil mi? Çünkü oradaki telden kaçıyoruz. Tele doğru yönelirsek ne olur? Akımı kesemezsin. Şimdi benim bu tarafa doğru yönelmem için ne yapması lazım? Birinci çiftin ikinci çifte üstüne çıkması lazım. Yani durum şuna benzemeli. Şu birinci metal, şu ikinci metal olmalı. Böyle olduğunda bu bunun üzerine binecektir ve şuradan uzaklaşacaktır. Şu tel olarak düşündüğünde şu tel ne olacak? Burada bir boşluk olacaktır. Akımı kesecektir. Yani 1'in 2'den çok daha fazla genleşeceğini söyleyebilirsin. Benim şartım bu. Şimdi 2 birden çok genleşirse yönelim buraya olur. Tele değersin. Hala akım geçmeye devam edecektir. O yüzden ben 1 büyük 2'ye arıyorum. Yani bakır çinko, evet bakır çinko sıralamasıyla birinciyi yapabilir. Demir bakır diyor. Demir burada yapamazsın. Ben ne istiyorum çünkü? Daha büyük olmasını istiyorum. Çinko demir. Çinko daha büyük demirden. Evet bu da olabilir. Demir çinko olur mu? Hayır, demir daha küçük olduğu için olamaz. O yüzden bak doğru yanıt ne oldu? 1 ve 3 A seçeneği olmuş oldu. Bak zor gibi gözüken aslında